Değerli kardeşlerim, hepinize selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Yine sizlerle birlikteyiz. Trabzonspor maalesef İstanbul'da Beşiktaş deplasmanında 2-0 kaybetti. Kısaca bir değerlendirme yapacak olursak bir önceki videomuzda ne demiştik? %51'e %49 Beşiktaş Trabzonspor'a göre daha avantajlıdır. Hem seyircisinin önünde olması bakımından hem de onların en az bizim kadar puana ihtiyaçları bulunması bakımından hem Beşiktaş'ın kadro kalitesinin bizden bir tık daha iyi, bir hayli belki iki tık daha iyi olması bakımından Beşiktaş bu maçı alabilir demiştik. Ama ne demiştik, eklemiştik? Trabzonspor iyi mücadele ederse bu müsabakadan 1 puan ya da 3 puanla da çıkabilir. Çünkü Türkiye'de futbol istikrarsız. Değerli kardeşlerim, maçın ayrıntısına girmeden hemen belirteyim. Lütfen kanalımıza abone olun ve rica ediyorum, istirham ediyorum, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Beşiktaş karşısında trabzonspor futbol olarak mağlup olmadı. Beşiktaş'tan daha iyi, ikili mücadeleleri daha çok kazanan, topa daha çok sahip olan, daha çok köşe vuruşu falan kullanan ve mücadele, istek, arzu bakımından topla daha çok haşır neşir olan taraf Trabzonspor'du. Şimdi Abdullah Avcı düşmanlığı yapmak için ben tutup da trabzonspor şöyle rezildi, böyle kepazeydi falan diyemem. Arkadaşlar, işin gerçeğine bakacaksınız. Trabzonspor ekonomik buhranda, iflasta ve bu noktada başkanıyla, yönetimiyle herkes bir mücadele peşinde. Bir geçiş süreci yaşıyor. Dolayısıyla hal böyle olduğu için bu gerçekleri göz önüne alacaksınız. Bu kadronun yapılanmasının doğru olmadığını her videomda sizlere söylüyorum. Kadro mühendisliği kötü yapılmış. Üstelik bu kadroda 3-4 tane ligin ilk yarısına göre oyuncu şu anda yok. Ve bana göre, bakın çok iddialı bir şey söyleyeceğim. Onuachu olsaydı trabzonspor bu maçtan kesinlikle puanla ayrılırdı. Bu kadar da iddialı konuşuyorum. Onuachu olsaydı trabzonspor bu müsabakadan puanla ayrılırdı. Trabzonspor iyi mücadele etti. Bu kadrosuyla, bu ruh haliyle trabzonspor takımı gerçekten bir buhran yaşıyor. Özgüvenini tamamen kaybetmiş oyuncu topluluğu, moral, motivasyon, psikoloji olarak diplerde gezinen, adeta bizim tabirimizde yerlerde sürünen bir kadro yapımız var. Zaten oyuncularımızın bireysel becerileri çok tartışılır pozisyonda. Hal böyle olduğunda Trabzonspor'un bu şartlar altında diyorum. Bakın tabii ki istediğimiz trabzonspor bu değil. Ama bu şartlar altında trabzonspor gerçekten bana göre aldığı şu son 4 mağlubiyet, hatta ondan önce kazandığı birçok maçtan çok daha iyi mücadele etti. Çok daha istekli, arzulu ve oyun disiplinine bağlı kaldı. Ama Gelin görün ki futbol şansı bazen yanınızda olacak. Maçın, yani maçın demeyeyim de Trabzonspor'un açısından değerlendireyim. Trabzonspor'un en iyi adamı olan Trezeguet iki kez net gol pozisyonundan yararlanamadı. Ben Trezeguet'i iki pozisyonda hem de 72. dakikada boş kaleye atamadığı gol pozisyonu bana göre maçın kader anlarından bir tanesi. Buna rağmen isteğiyle, arzusuyla, özellikle ilk yarıdaki getirdiği toplarla, çalışkanlığıyla beğendiğimi ifade etmek istiyorum. Yani daha istekli, daha canlı, daha ne yaptığını bilen bir Trezeguet gördüğümü düşünüyorum. Ama bu benim fikrim, siz katılmayabilirsiniz. Ama o Trezeguet maçta iki tane çok kritik pozisyonda gol yapamadı. Birinde Mehmetcan pozisyona girdi, yapamadı. Şöyle diyelim arkadaşlar. Beşiktaş 1,5 pozisyonda golleri buldu. 2 gol buldu. Trabzonspor 2,5-3 pozisyonda gol bulamadı. Yani bu da biraz beceriksizlik, biraz da futbol şanssızlığı. Tabii burada eleştirilecek oyuncularımız yok mu? Var. Mendy bana göre 90 dakikada 2 tane kritik pası var. Başka hiçbir şey yok ve çok yan top oynadı. İkili mücadelelerde çok diri ve ayakta kalamadı. Ama daha önemlisi, Allah aşkına Berat'ı bu takıma kim aldı? Bunu birisi açıklayacak. Açıklamak zorunda. Trabzonspor taraftarına Berat'ı kimin tekrar Trabzonspor'a getirdiğini birileri açıklasın. Gerçekten çok canım sıkılıyor böyle şeylere. Yani gördükçe üzülüyorum. Trabzonspor'da çok yetersiz oyuncu başka yine var yani söylenebilecek. Bir gol yedik, ikinci gol. Ya evlere şenlik. Ya Berat. Bakın Berat. Ondan sonra bu Fransa'dan aldığımız az önce adını söylediğim çocuk. Yani bu yok. Orada Berat'la başlayan bir hata zinciri, Mendy müdahale edemiyor. Arkasından Baniya yanlış pozisyon alıyor. Yerinde zamanında daha doğrusu önlem alamıyor falan. Ya komedi gibi gol yedik. Yani komedi gibi bir gol daha Kasımpaşa'dan geçen hafta yemiştik. Komedi gibi bir gol daha şimdi yedik. Şöyle bakayım, şöyle iddiayla konuşayım. 2B'de ya da 3. Ligde Türkiye'de birçok takım böyle amatörce bu kadar basitçe rakibe ikramda bulunmaz. Böyle bir gol yeme şekli yok. Geçen hafta Kasımpaşa maçında, bu hafta Beşiktaş maçında. Hakemi unutmuş değilim, sonunda konuşacağım. Ama Trabzonspor açısından bu Çok inanılmaz saçma sapan yenilen golün dışında hakeme gelelim isterseniz. Trabzonspor oyun üstünlüğünü elinde tutuyor. Trabzonspor topla çok daha üstün. İkili mücadelelerde %60'a %40 Beşiktaş'a, bakın topla oynama oranını söylemiyorum. İkili mücadeleleri kazanma oranında %60'a %40 Beşiktaş'tan üstün. İlk yarıda 4 tane köşe vuruşu kullanmış Trabzonspor, Beşiktaş 0 çekmiş. Ama maçın 44. Dakik 43. dakikasında Trabzonspor'un net bir penaltısı verilmiyor ve dönen atak Trabzonspor kalesinde golle sonuçlanıyor. Üstelik yani o golün hemen öncesinde Beşiktaşlı oyuncu gol vuruşunu yapmadan önce Mendy'nin formadan çekilmesini bile bir hakem istese faul verir. Yani verse niye verdin bu faulü kimse demez. Ama ondan çok daha önemlisi, yani Bardi'yi orada Svensson indiriyor formasından resmen çekerek. Bunu kimse görmüyor, öyle mi? Ya Allah aşkına biraz vicdan sahibi olun ya. Ya üzülüyoruz sizlere arkadaşım, üzülüyoruz. Yani birisi sizi boykot ettiğinde, birisi size hakaret ettiğinde, birisi sizi affedersiniz ama hiç tasvip etmediğimiz şekilde yumruk tokat attığında üzülüyoruz. Ama biraz adalet, biraz vicdan ya. Ya biraz vicdan. Üstün oynayan Trabzonspor 1-0 önde girmesi gerekirken devre arasına o moral motivasyonu düşünebiliyor musunuz? 1-0 mağlup kapatarak soyunma odasına gidiyor. Arkadaşlar bunlar az işler değil. Hani bir oyuncuya sarı kart verecektin, es geçtin. Orta alanda bir pozisyonda faul vermen gerekiyordu, vermedin, atladın veya yanlış faul verdin. Bunları veya korneri yanlış verdin veya vermedin. Taç atışlarını yanlış yere verdin. Ya bunlar tamam ama şu dediğim kader, yani futbolda kader hatası. Kader belirleyici hata. Bunlar olmamalı. Ya VAR'da oturan adamlar ne iş yapar Allah aşkına ya? Ya VAR'da oturan adam hiç mi vicdan taşımıyor? Yani geçen hafta taç atışına, taca çıkmış olan topu devam ettir, gol yedir. VAR'da bunun tekrarını izle, görme. Bu hafta penaltı oluyor. Hadi hakem görmedi, dedi ki Bardi beni yanıltmaya dönük hareket etti. Öyle düşündü diyelim. Ya VAR'daki hakem ne yapıyor Allah aşkına ya? Ya bu kadar insafsızlık, bu kadar gerçekten vicdansızlık, bu kadar adalet ve ahlak duygusundan yoksunluk olabilir mi? Ya bu yani gerçekten izah edilebilecek bir durum değil. Ve ben iddia ediyorum Trabzonspor'un net penaltısı geçilmiş olsaydı, yani verilmiş olsaydı, adaletli davranılmış olsaydı, ilk yarıyı 1-0 önde tamamlayacak olan Trabzonspor Beşiktaş'tan 3 puan alıp dönerdi. Çünkü gerçekten samimi söylüyorum. 4-4'lük bir futbol yok, güzel futbol yok, eksikler çok, bunu kabul ediyorum. Ama Trabzonspor oyun disipline bağlı kalarak en azından o oyuncular çırpındı, mücadele etti, bir yürek ortaya koydu, bir mücadele azmi ortaya koydu.
O nedenle burada Trabzonspor'un bir kıyıma uğradığını yine düşünüyorum. Ha bu bir sebep değil. Ben başkana aynı çağrıyı yapıyorum. Çok akıllı ve soğukkanlı şekilde bu kadrodan yedek oturtulmak üzere belki bir iki tanesi direkt, belki 3-4 tanesi yedek olmak üzere en fazla 5-6 oyuncu kalması lazım. Çok sağlıklı atışlarla bu takım değiştirilmesi lazım. Bunda hemfikiriz, bundan hiçbir şey demiyorum ama bu akşam Beşiktaş karşısındaki mücadele gücüne bence yazık oldu. Ve burada hakem faktörü yine maalesef çok acı bir şekilde devreye girdi. Şimdi ben bunları söylüyorum ama Trabzonspor'un bazı taraftarları hala Abdullah Avcı öyle, öbürü böyle, beriki böyle. Arkadaşlar bırakalım ya. Allah aşkına bir bırakın. Şu adama bir transfer dönemi şansı verin bakalım ya. Ya Ersun Yanal'a 3,5 sezon katlandınız Allah aşkına ya. Bu takımın transferde ekonomisinin, bakın ekonomisinin şu anda Trabzonspor 4 katrilyon borcu var. Bozulmasının en büyük sebeplerinden biri o Ersun Yanal'dır. Trabzonspor'a en pahalı transferlerin yapıldığı dönemlerde Ersun Yanal vardır. Ve Ersun Yanal'la bir tane lig şampiyonluğunuz yok. Ona sabrettiniz. Bu düşmanlık niye arkadaşlar? Ya ben ille de %100 bu adam başarılı olur demiyorum ama şu anda Trabzonspor'un asli sorunu teknik direktör sorunu değildir. Trabzonspor'un sorunu ekonomiktir. Trabzonspor'un sorunu yönetimseldir. Yani yönetimselden kastım transfer anlamında bir planlama doğru yapamıyorlar. Ve belli ki transferi ehil kişilerin eline teslim etmemişler. Adam hemen yazıyor. Trabzonspor efendim Beşiktaş karşısında gole ihtiyacı varken Enis niye oyundan alınmış? Halbuki ikinci santrofor o genç bir çocuk daha var, Poyraz. Onu koymak lazımmış da iki tane genç biricik delikanlı ileride beş. Ya siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Ya Enis sakat olduğu için oyundan alındı. Bunu bile bilmeden, maç bitmeden, açıklamalara bakmadan hemen yorum yapıyorsunuz. Bu kadar önyargı olmaz. Olmamalı. Hiçbirinize, hiç kimseye Trabzonspor camiasında bu tür söylemlerin faydası olmaz. Değerli kardeşlerim, mücadeleden ben memnun kaldım. Futboldan değil. Ama dediğim gibi şans faktörü, beceri faktörü bu akşam yanında değildi Trabzonspor'un. Hakem faktörü Beşiktaş'ın yanında yer alarak çok kritik bir kararla sonuç böyle oldu. Amatörce bir gol yedik. Bu oyuncuların çoğunun değiştirilmesi ve doğru transferler yapılması gerektiği noktasında aynı fikrimi muhafaza ediyorum. Biz Abdullah Avcı'nın, ötekinin, berekinin hiçbir şekilde avukatlığını veya savunuculuğunu da yapmıyoruz. Biraz hoşgörü diyorum. Şu anda yapılacak bir teknik adam değişikliğinin Trabzonspor'a bir faydası olmayacağını bile bile Ya böyle bir kısımda şöyle yapıyordu sezon başında. Bu Bjelica hemen gitsin. Birinci hafta bunun görevine son vermek lazım. Üçüncü hafta gönderilmesi lazım. Arkadaşlar yanlış bir yapılanma, yanlış transfer politikası, yanlış yönetim anlayışı şu anda Trabzonspor'da devam ediyor. Ben Trabzonspor Başkanı'nın tek bir şeyini beğeniyorum. Kasaya para bulma, sponsor yaratma anlamında, sponsor özür dilerim yaratmak Allah'a mahsus, sponsor sağlama ve sponsor bağlama anlamında gerçekten adamın büyük katkısı var. Bunu hiç kimse inkar edemez. İster sevin ister sevmeyin. Ama bunları yaptı, yapıyor da. Ha bunun dışında yönetim tarzı yanlıştır. Transfer politikası yanlıştır. Bunların hepsine amenna. Ama yani şimdi Abdullah Avcı öyle, sanki Abdullah Avcı bizi daha önce küme düşme potasına kadar indirmiş. Yani son haftada kümeden düşmüş, yani kurtarmışız. Adama hiç tahammülünüz yok. Yapmayın ya. Birilerinin gazına gelmeyin arkadaşlar. Gelmeyin ya. Trabzonspor taraftarı biraz vefalı, biraz olgun olacak. Lütfen. Evet. Trabzonspor'la ilgili söyleyecek olduklarımız şimdilik bunlar. Dilerim Onuachu'nun oynamadığı halde bulunduğu milli takım Nijerya İnşallah kısa sürede elenir. Çünkü Onuachu'lu Trabzonspor gol yollarında daha etkili olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve ben bu mücadele şekliyle Onuachu'lu bir Trabzonspor'un Beşiktaş'tan da başka takımlardan da galibiyetler alabileceğine inanıyorum. Ha, bu takım dört dörtlük hiçbir zaman olmadı. Bu takım çok eksik. Çok mevkide sıkıntı var. Ama böyle bağırarak, çağırarak Abdullah Avcı'ya, başkana, öbürüne, berikine, ya her şeye muhalif olarak olmaz. Bu sezonun kayıp sezon olduğunu sezon başından bilmeliydiniz. Ben biliyordum. Sizlere de defalarca söyledim. Sakin. Daha sakin, daha sabırlı. Bu sıkıntıları gelecek sezona kadar çekmek zorundayız. Ha gelecek sezon baktınız ki iyi bir yapılanma yok. O zaman eleştiriler herhalde herkes, yani görevde bulunanlar da herhalde gereğini yapar yani. O zaman bunları konuşalım. Ama şu anda niye ben buna karşıyım? Şu an karşı olmamın sebebi hiçbir değişiklik olmaz. Şu an kongreye gidilse Trabzonspor'a siyasilerin yine işaret edeceği bir adamdan başkası aday olamaz. Hiç kimse cebinden aday olamaz arkadaşlar. Futbol sizin dışarıdan gördüğünüz gibi değil. Futbol 2006'lı, 2007'li, 2008'li yıllardan beri Türkiye'de çok daha farklı boyutlarda. Bunu böyle bilin.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Yarın akşam niyetim var yine video çekmeye. Transferleri belki veya transferle ilgili belki konuşuruz. Benim düşüncem hafta sonuna kadar Trabzonspor 1, 2 veya 3 tane transfer yapacağı şeklinde ama detayı daha sonra yarınki videoda konuşuruz. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun efendim. Allah'a emanet olun.